Şimdi İstanbul Havaalanı'ndayım. Bu yeni yapılan korkunç AVM yani. Sadece AVM yapmışlar bundan. Pasaport sırası o kadar uzundu ki ben 4'te uçağım indi. Uçak kalabalıktı. 4'ü 15 geçe falan indik ettik cart curt. Şu an saat yeni 5 oldu. Ben oturacak yer bulamadım. En son bir yere baktım, böyle baya bir gizli bir yer var. Oraya geçtim. Böyle hiç bilmediğim saat en saat diye bir şey var ya orada. Mor çantam benim şey yaptı. Uykum vardı. Uyurum diyordum hani böyle saat 7'ye kadar. O mor çantayı taşırken uykum kaçtı. <laughs> Yani ağırlığını hissedince insanın uykusu kaçıyor. Uykum kaçtı şimdi. Bir şey daha diyecektim, unuttum. Ha, burayı hiç beğenmedim. İstanbul Havaalanı çok kötü. Ya, havaalanı gibi değil, sanki AVM'ye gelmişsin. Sırf şey için, millet bir sürü bir şey alsın diye yapılmış sanki. Öyle.
Biraz oturdum. YouTube'da falan takıldım. Saat şu an 6:20 geçiyor. 6'da hangi kapıdan geçeceğim şey oldu da biraz daha oturayım dedim. Birazdan kalkacağım. Şimdi şeye bakacağım. Kaçıncı kapıdan uçağa bineceğime. 7'de uçağa binişler başlıyor. Başka bir şey daha diyecektim. Ha, uçağa ilk bindiğimde bu arada Ankara'dan İstanbul'a o kadar acıktım ki. Çok acıktım. Yani Umarım dedim yemeği hemen dağıtırlar falan ki uçuş da kısa sürdü bu arada. 3'ü bir şey geçe, 5-6 geçe falan mı ne bindim. Ay hayır, uçtuk. 4'te indik. Normalde hani 1 saat 10 dakika, 1 saat süren şey işte böyle bir 50-55 dakika sürdü yanlış hatırlamıyorsam, yalan olmasın. Ona rağmen hemencecik yemek geldi. Yemek dedim de sandviç, onu yedim. Şimdi çok hafiften böyle acıkmaya başladım. Bu ikinci uçuşta Mert dedi ki şey veriyorlar, bayağı bir yemek veriyorlar. Hani ona makarna ya da tavuk seçeneği sunmuşlar. Tavuk seçmiş, içecek vermişler, bir de tatlı vermişler. Biraz uyumak istiyorum ona binince. Uykum geldi çünkü. Bir şey daha anlatacaktım. Ha, ilk uçağa bindiğimde şey oldu. Böyle çok resmen dedemi aşırı yanımda hissettim. Ya da işte ben öyle hissetmek istedim bilmiyorum ama şeyim böyle. Belki hala Türkiye'de olduğum içindir. Hiç yabancılık, yalnızlık hissetmiyorum. Sadece şey böyle hani acaba dedem hala hastanede olsaydı şey hisseder miyim diye düşünmeye başladım. Şu an bir tık daha aklımda soru işareti yok geriye dair. Sadece işte arkamda acılı insanlar kaldı. Ben de tabii ki acımla gidiyorum, o ayrı ama dedemi yanımda çok hissettim. Yani aşırı hissettim. Hatta dün Perşembe günü ayın 3'ünde markete çıktım işte bir şey almaya. Yürürken de işte boş durmayayım dedeme dua okuyayım diyordum. Hiç beklemediğim bir anda ve şey oldu böyle, sanki biri bana sarıldı gibi hissettim böyle. Yani tabii ki öyle bir şey olmadı. Kimse bana sarılmadı ama öyle hissettim ya da öyle hissetmek istedim. Dua okumaya falan devam ettim. İnşallah huzurludur.
Böyle bu arada. AVM gibi derken haksız değildim. Ve dış hatları olduğu için gördüğünüz üzere her millet var. Her çeşit insan var. Gate'im F4A'ymış. Şurada. Yürüyorum. E ve F kapılarına doğru. İleride yürüyen yol var. Benim şu yolculukta favori anlarım bu yürüyen yolu gördüğüm anlar. Çok şükür şundan kurtuldum ya. Manyak bir şey bu. Uy. Evet.
Şehir hastanesindeki arabalardan var. Bakın böyle hastalar falan biniyordu gidiyordu ya. Bak gitti gitti gitti. Daha fazla çekemiyorum, kadınlar onları çekiyorum sandım.
Buraya gelmeden önce telefonu falan da şarj ettiğim yerde <laughs> bir kadın vardı. Aliş'in köyde bir ayakkabı terlikleri vardı ya, siyah böyle kocaman. <laughs> Onun pembesinden giymişti. Onu gizlice çektim. Onu da koyacağım birazdan şeye. Bu arada şeyi demeyi de unuttum. Kulaklık taktım bu arada videoda sesim daha net olsun diye. Ilgın'la biz şeyi tartışmıştık. İşte piercingleri çıkaracağım edeceğim falan. Çünkü ben çıkarmamam gerektiğini düşünüyorum şahsen. Öyle düşünüyordum. Şeyden inince, bu Ankara İstanbul uçuşundan inince transfer kısmına geçtim ya. Orada direkt artık beni bir daha vücudumu, işte çantalarımı falan herhangi bir X-ray'den geçirmediler. Pasaport kontrolü hariç. Pasaport kontrolünde de zaten sadece çantalarım geçti. Bedenim herhangi bir X-ray'den geçmedi. Bu sayede şeylerimi falan çıkartmadım. Piercing, küpe, kolye, bileklik falan. Bir dakika, yanımdakiler Almanca konuşuyor ama hiç Alman gibi görünmüyorlar. Neyse. Olabilir tabii ki. Dili biliyor olabilirler. Herkes benim gibi A1.2 değil, değil mi? Gün daha iyi aydınlandığı için görünüyor. Şu, bakın şuradan ben gireceğim. Şu uçak benim uçağım. Bu arada şura bayağı Türk Hava Yolları dolu. Binince yine size bir sürü şey çekerim. Şimdi İstanbul'dan Nürnberg'e aktarılan uçaktayım. Önceki uçakla arasında epey bir fark var. Bunda ekran falan var. Öbürünün koltukları da bayağı iyiydi. Dizlerimi falan rahat uzatabiliyordum. Ama bunun kumaşı bir tık daha iyi. Emniyet kemerini daha çok beğendim. Daha rahat. Bunun tek sıkıntısı, öncekinde de cam kenarındaydım. Bunda da, ama bunun dışı buğulu. Yukarı çıktıkça hava soğuyunca buğusu belki çözülür diye düşünüyorum. Bakalım. Camı öncekinde daha güzel bir açıdaydım ama böyle de dışarıyı görebiliyorum. Yine buradan da video çekeceğim. Camımın buğusu çözüldü. Bu iyi oldu.
Şehir çok güzel. Şehir muhteşem. Bura havaalanı. Ne kadar merkezi gördünüz mü? Şimdi şurada hat var. Ben şuradayım, havaalanındayım. Buradan geleceğim. Şu Pleva'da ineceğim. Sonra oradan tramvaya bineceğim hemen. Ve yurttayım bu arada. Şu merdiven direkt havaalanının önüne çıkıyor. Ben asansörle indim. Ay var ya şu an her şeyim aşırı konforlu gerçekleşiyor ve şehri çok sevdim. Anneciğim için rahat etsin. Ben çok beğendim burayı. Şu da çok güzel bir hizmet. Sanki Ankara'da yokmuş gibi her şeyi görmemişlik yapışım. Bu da şehrimin haritası.
Şu an kapıdan girdim. Öyle düşünün. Şu taraf boş. Buraya montlarımı asmak için bir şey aldım. Şurada çalışma masası, şeyim, sandalyem, yatağım. Bunu birazdan Ikea'dan döşek almaya gideceğim. Dolabım. Yerler falan çok temiz. Banyoya falan baktım. Burası da balkonum bu arada. Balkondan dışarı çıkıyorsunuz böyle. Hava çok temiz. Aşırı güzel. Perde yok. Şunları çekiyoruz. Onu bir deneyeceğim ne kadar içeriye şey yapıyor. Burası şu an temiz. Beğendim.
Havaalanından beri video çekemedim. Ellerimde valiz falan vardı. Sonra yurda gittim. Saat çok geç olmadan azıcık telefonumu şarj ettim, çıktım. Şimdi Ikea'ya geldim. Size zaten şey atmıştım ben WhatsApp'tan video, odayı falan. Bir karşıya geçeyim. Öyle devam edeyim. Ikea'ya geldim işte, bir eksikleri falan alacağım. Buradan çıkınca da şeye uğrayacağım. Bir temizlik malzemeleri alacağım odam için. Yurtla ilgili sadece buzdolabı biraz küçük. Yani 4 kişi için bence küçük bir buzdolabı. Bu minik boy var ya, onu koymuşlar. O gözüme biraz küçük geldi, o kadar. Belki ilerleyen zamanlarda kendi odama bir buzdolabı alabilirim. Çünkü buzluk yok. Yani et suyuna bir şey yapmak istesem ya da işte bir şeyi buzluğa koyacak olsam diyelim, gideceğim edeceğim falan, saçma oluyor. Bakalım, belki Facebook'ta ikinci el buzdolabı bulursam alırım ya da böyle minik buzdolapları var, millet çocuklarını alıyor falan. Öyle bir şeyler de bakabilirim. Öyle.
Diğer 3 çocukla tanışmadım. Şeydelerdi onlar çünkü daha odalarındalardı. Hiç çıkmadılar etmediler. O açıdan şey iyi böyle. <laughs> Samimi olmamayı çok seviyorum. Hiç kimseyle samimi değilsin falan. Dur bakayım burada trafik lambası var mı? Zorlamayayım sonra. Ondan sonra iyi, durun. Çok dağınık anlattım. Ulaşımı bir şekilde sağladım. Metroları çok güzel. Metroları da bir ara size çekeceğim, atacağım. Başka ne diyecektim? Çocuklar çok güzel Almanca konuşuyor. Bu da var. <laughs> Başka başka. Ulaşım çok kolay sağlanıyor. Ben her yere bin bir tane gidebilme şeklin var. Böyle bizim şeydeki gibi değil. Kızılay'a in. Kızılay'dan git. O yok. Burası bana iyi geldi. Çok beğendim. Yani çabuk pasaport çıkartın. Sizi de alalım yanımıza. Gezelim, duralım. Şimdi Ikea'ya gireceğim. Hep kendimi çektim bu arada. Çevreyi de çekeceğim de. Kalabalık yerlerde çekiniyorum. Şimdi yasak masak olur. Bilemiyorum, farklı bir ülke. İlk günden o kadar etrafı, insanların kalabalık olduğu yerleri çekmedim. Öyle. Şimdilik şuraya bir kırpayım. Bura biraz uzun oldu.
Şimdi Ikea'dan dönüyorum. Babam görüntülü aradı, konuşamadım. Yurda gidince hem telefonumu şarj edeceğim hem de görüntülü konuşacağım. Sonra temizlik malzemeleri almak için, bir de hat almak için dışarı çıkacağım.
Şimdi yatağımı kuracağım. Nevresim, ay şey diyorum, nevresim diyorum. Döşek aldım, yorgan aldım, yastık aldım. Yastık, kuş tüyü yastık aldım. Esma dedeciğim canım ya, hep sabahtan beri benim var ya, her şeyle karşıma onu çıkarıyor. Hep yani. Kuş tüyü yastık aldım. Ya yorganların da şeyleri vardı böyle işte sıcak yorgan, soğuk yorgan diye en sıcak tutanını aldım. Bir de şu sandalyemin altı şöyle sert. Onun için küçük bir yastık aldım. Şurada bir kurayım, hepsini yanına çekeceğim. Oh, şu döşeği getirirken geri zekalı şımarık mal Almanlar, hepsi değil tabii de böyle yani. Sadece iki tane adam güldü, gıcık oldum. Geri zekalılar, siz kassızsınız, ben ne yapayım yani, uyuz ettiler beni. Güzelce sırtlandım, bakın döşeğime şimdi. Bahsettiğim buydu. Şu. Şunu otururken şu kuş tüyü yastıklar, şu yorganım, şunların onlusu 1 ya da 2 euroydu. Bir tane daha aldım. 20 tane askım. 3, 4, 4 tane de dolapta bırakmışlar. 24 tane askım var. Çekçek aldım. Camı sil dersem işte fıs, şey çok amaçlı bir temizleyici varmış. İdil Mert'e önermiş. Ondan almayı düşünüyorum ben de. Bir de Rossmann'da şey var. Domol'un, yani Domol diye bir markanın bizim Sleepy gibi limonlu Sleepy mendil var ya bizim. Onun limonlusu var. Onu alacağım bir de.
İşte o İdil'in aldırdığı Mert'e spreyden sıkıp sıkıp bunu da şöyle yapacağım. Temizlenecek. Aynamı da öyle sileceğim. O mendille falan da silerim. Ha şu da şey, dolap düzenleyici. Şu açılıyor ya, şimdi onu da açınca rafa çekerim videosunu. Şunu da kapının üstüne koydum. Koymak için takıyoruz ya, böyle aldım. Montları asacağım. Bu yumuşacık pofidik battaniyeyi muhteşem ucuzluğa aldım. Şu da mum. <laughs> Elmalı mum. Bu kendime ödül içinde. Bu 50 centti. Kaç yapıyor? 20 lira.
Şimdi hat almaya gidiyorum. Yeşilin yanmasını bekliyorum. Yol boş. Bu taraftakiler de kırmızıda duruyor ama Ay, şimdi Aldi'ye gireceğiz ve hat alacağım.
Geldim.
İnşallah halledebiliriz. Hello. Burada saat 6. Sizin orada 7. Büyük ihtimalle şey aldım. Hat aldım. Rossmann'a gideceğim. O temizlik için gerek duyduğum şeyleri alacağım. Ardından odayı temizleyip hattı açacağım. Hattı bugün açamazsam yarın açarım. Hani müşteri hizmetleri falan filan cart curt muhabbeti varsa. Burada kırmızı ışık yok. Bir dakika karşıya geçmem lazım. Işık yokken hazır. O esnada da ya farkında mısınız? Şeyi arıyorum yani. Işıkların olmadığı sokaklardan karşıdan karşıya <laughs> geçmeye bakıyorum. Tek sıkıntı bu. Bu arada döner hemen. Açtıramazsam yarın açtırırım hattı. Sonra bloke hesabımı aktifleştireceğim. Ardından, bu arada bu iş yerinden arkadaşlarım vardı ya, şirket ismi vermiyorum. Oradakilerin hediye ettiği IKEA şeyi sıkıntılı çıktı. Yani şey bir sorun var dedi kadın, hani demand'le ilgili bir şey, yani istekle ilgili bir sorun var dedi. Online olarak sipariş vereceğim ben diğer şeyleri. Zaten daha alacağım şeyler var IKEA'dan. Öyle. Rossmann'a gideyim, temizliğimi yapayım. Ondan sonra da biraz bir şeyler yiyeceğim. Ve dinleniş. Belki bir tane kendime ödül olarak Pringles alırım. Bir şeyler izlerim, uyurum. Videoyu hazırlayacağım ve size yollayacağım. Canlarım benim. Oh, burası çok güzel. Hepinizi bekliyorum. Çıkın çıkın gelin. Bayıldım. Bakın millet ilk gün ağlıyor zırlıyor. Ben köpeği oldum buranın. Türk marketini ilk günümden buldum. Benim caddemdeymiş. <laughs> Yurduma çok yakın. Şeyde böyle önünden geçerken bir Dimes meyve suyu gördüm. Orada ayıktım. Aa dedim, Türk marketi mi? Ve işin güzel tarafı kasabı da var. Eti oradan <laughs> alacağım büyük ihtimalle. Öyle bir takıntı oluşmasını istemem ama büyük ihtimalle oradan alacağım. Belki de oluşmuştur, bilmiyorum. İyi, bir de bir şey daha gördüm orada. Ha, kaçak çay var.
Buradan size çikolata yerine kaçak çay getirecek görünüyorum diyormuşum. Bir şey daha vardı çok güzel. Ha, salça var. Boş yere bu kadar çay almışım ben. 2 paket çay da vardı. Poşet çay. Bir şey daha gördüm. Çok güzel şeyler var. Ama salçanın varlığı beni mutlu etti, ne yalan söyleyeyim. Ekmek var, simit var. Zaten simit mit burada da var da. Güzel. İyi gidiyor. İlk günüm gerçekten maşallah nazar değmesin iyi gidiyor.
Toka seti çok güzelmiş. Tam ablama layık. Şu da onun takacağı tarzda bir şey. Şu alttakiler de var ya. Muhteşem şeker şeyler. Ya Rossmann bile fark ediyor. Aa, renkli tel tokalara bakın. Şurada uğur böcekler var. Şunlara bak. Güzel güzel, çok güzel tokalar var. Şöyle böyle bunlar zaten. Aa, bunlardan da var burada. Güzel, beğeniyorum. Rossmann'dayım. Çok güzel bornoz buldum. Bakın. Yumuşacık kızım.
Şunlara bakın. Bir de şeyler gelmiş bayağı. Advent kalender diye bir şey var. Bizimkilerden bilmeyenler anlatıyorum. Böyle Noel'de son 24 gün işte her gün sayısının olduğu şeyleri açıyorlar. Ondan alacağım. Blok hesap param gelsin alacağım. Şimdi paramı çarçur etmemek için almıyorum. Bahsettiğim bunlar. Mesela bak şu Lindt'in 1'den 24'e kadar numara var. Onlara. Bu da Toblerone'un. Bundan Noel'de gelirken size de getireceğim canlarım. Burada da makyaj malzemeleriyle vesaire falan aynı şeyi yapmışlar. Yani yılbaşına 24 kala daha çok hani şey yapıyorlar ama makyaj malzemesi olduğu için bunlar bir tık daha pahalı tabii.